Hepinize merhaba arkadaşlar, Toprak Game kanalında yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Evet, bugün Tank Hero kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölüm sanırım, evet doğru. Aman uğraşamam. Her neyse arkadaşlar. Öncelikle bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Serice sözü bırakıp videoya geçtim.
3, 2, 1.
Bunlar iki vuruşta kırılmıyor muydu? Ne? Hop kardeşim yavaş. Dur kardeşim geçme. Yavaş lan be. Allah. Tamam kolaydı kolaydı, çok kolaydı. Gümüş aldık, güzel.
3, 2, 1.
Bismillah. Lan nasıl vurabiliyorsunuz hala? Oğlum siz yapay zekasınız, nasıl sektirerek? Ah benim kalbim buna dayanmıyor. Dur.
3, 2, 1.
Tamam. Bu sefer basit geçtim. Tamam ya, kolaydı kolaydı. Full direkt hasarsız full geçtim büyük ihtimalle. Aynen. 2000'de 2000.
2.
Aa, bu level'ın bir taktiği var şimdi bak. Şu en köşeyi kırıyorsun. En köşeden. Biz abi o bana bir kere sıksın. Onlar sekecek, ikisini de vuracak. Ne? Bu kadar ya. Aa, büyük ihtimalle gümüş altın. Güzel.
1.
Aa, bu üçlü büyük ihtimalle. Aa, ama nasıl vurdun sen? Sniper be, sniper gibi adam. Pompalı oldu. Ne yaparsın? Allah'ım çıldı, nasıl vuruyor adam? Ne? Hop hop sakin lan. Oğlum sakin kanka, tamam. Tamam en büyük sizsiniz, sakin.
1.
Bu bölüm büyük ihtimalle zorlayacak Allah. İki tanesi değer. Mükemmel. Ah, hayır, hayır. Çok fazla mermi. Oo, çok korktum.
Ne oldu? Kolaydı. Kolaydı.
1.
Ben bunda şeydim diye hatırlıyorum. Üçlü atandım diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum. Tek canla başladım oyuna. Mükemmel. Şöyle. İzle. İzle. İzle beni. Oh yeah. Mükemmel. Tek canla.
3, 2, 1.
Başladık. Orada bir kişi aldım lan. Oğlum mermilerin hiçbiri değmedi lan, nerede? Allahu Ekber. Şimdi bittim ben. Ne bitmesi kardeşim ya, daha yeni başladık. Spamlamak her zaman işe yarar. Yes, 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 yes. Kolaydı. İsabet oranı nasıl 300'ü? Nasıl full yani?
2, 1.
Önce onlar bana bir iki sıksın. Rahman öyle bandır ki. Ah, arkana gelen merminin üstüne gidersin.
1.
Aynı anda bir sürü mermi geldi ya. Yanlışlıkla kontrolleri de bıraktım. Sakin ol Toprak. Sakinim. Oğlum hızlı başlamak daha karlıymış lan. Oha be, bir salın. Nereye gitsem mermi geliyor.
1.
Tamam. Tamam. Kolaydı. Tamam. Kolaydı bu arada.
3, 2,
Şimdi üçlü atan var şurada. Onu önce bir halletmek lazım. Tamam. Ama sadece o. Tamam, bir daha deniyorum.
2, 1.
Onu hallettikten sonra acil tüyme operasyonu. Anladığım şey çok hareketli olmak lazımmış. Bu level'da hemen hızlıca tekrar alıyorum.
1.
Aa bak şurada bombacı var. Bana çok büyük sıkıntı çıkaracak.
Aman diyeyim bak, bana ulaşmaya kalkışmayın ha. Başınıza bela alırsınız.
3, 2, 1.
Hızlı oynayacağım. Sakin ol lan. Tamam, kazandım. Orada bir tane güdümlü mermi atan var. Şimdi onun mermisi bana bir gele dursun onun mermileri. Yalnız bu dar yolda beni fena yapar. Bir geniş araziye çıksın diyor. Ben onu nasıl alacağım lan cidden? Bu arada o beni tek başına alır. Tabi akıllı oynamazsam. Yes. Mükemmel. Galiba full geçtim. Galiba. Evet.
3, 2, 1.
Onlar bombacı değildir umarım. Yani daha doğrusu üçlü atan değildir umarım. Ha tamam, bombacıymış. Sticky bomb. Adam bildiğin bana sticky bomb at. Allah. Oha, sticky bomb da mı var oyunda abi? Bir dakika, ben normal bombacıyla sticky bombacının
2, 1.
nasıl fark anlayacağım? Ah, yolu kapattılar. Ben nasıl geçeceğim oradan? Oğlum bunlar yolu kapatıyor. Ben bittim. Ben çok hızlı oynamalıyım. Yo yo yo, imkanı yok. Yok hayır, asla asla ben bunu geçemem. Çok hızlı oynamazsam tabii. Hem bana hiç kimse ateş etmeden tık şunu kır. Çık dışarı, tamam. Tamam. Sarıya öldüm. Hayır. Huu, çok zor.
1.
Abi önce yukarı çıkmak bence daha mantıklı. Çünkü sonra daha kolay adamları bırakmak bana daha mantıklı bir fikirmiş gibi geliyor. Boşa ben sıktım oraya. Tamam. Selamun aleyküm. Rıza. Öldürdüm. İlk ben. İlk ben öldürmüştüm.
3, 2, 1.
Tamam. Bombalara dokunmadan. Ya önümdeki adamı <laughs> öldüremedim ben nasıl? Düzgün söyleyeyim. Önümdeki adamı öldüremedim ben. Nasıl bir kolsuzum abi? Her neyse, sakin ol. Ne?
3, 2, 1.
Ne oldu orada?
Yolum kapalı. Bunu sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Zor, çok zordu bu level. Tamam, kolaydı. Ne? Ne? Çok zordu ve kolaydı mı?
2, 1.
Keriz adam. <laughs> Seni keriz adam. Oğlum nasıl vurabiliyor? Nasıl? Nasıl anlamıyorum. Rage quit atacağım şimdi bak yeter ha. Bu level'da hiç bırakacağım zaten. Sık tamam. Bittiniz oğlum. Şimdi şuraya bir alırsam bak. O adam bana üçlü mermi atıyor. Gel lan buraya, sen tek yiyeceksin oğlum ben bunu. Oh tamam, bir level daha geçmemiz var ya. Böyle 10'a falan gelmiş olalım da. Bakalım bir level daha geçmemiz var. 14'e gelmiş, çok güzel, tamam burada bırakırız. Kalıcı bombalar beni çok gıcık etmeye başladı. Bir dakika, bir sürü bombacı var etrafında. Hayır. Gerizekalı adam. Gerizekalı adam.
3, 2, 1.
Önce ben şu trili atanı... Lan oğlum önümdeki adamı vuramıyorum. Ben nasıl bir kolsuzum? Koş. Galiba şey bombacıyı öldürdüm abi. Yapışkan bombacıyı öldürdüm. Tamam çok kolaydı. Siz bir onu kırın. Tamam çok güzel. Hayır dur dur kankam. Dur sakin. Orada bir tane üçlü atan bekliyor beni. Yes. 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 Tamam 15 15 son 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 abi son lütfen son. Arkadaşlar son ya lütfen. Tamam her neyse fazla uzatmıyorum.
3, 2, 1.
Önümde bir tane falsolu var. Hayır. Mükemmelim ben. Ben harikayım. Bir tane mi kaldı adam? Başlangıç yerime gelmiş garibim yazık. Oh tamam. Evet arkadaşlar o zaman. Tamam kanka tamam. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Ben çıktım.